Çorum'dan Gazze'ye direnişe bin selam. Ana devam. Aksa'ya selam. Cihada devam.
Direnişe bir selam.
Çorum'dan Gazze'ye direnişe bin selam.
Artık mızrağın çuvala sığmadığının farkına varmalıdır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde uluslararası platformlara taşınan İsrail barbarlığı dünyanın çeşitli yerlerinde yaşayan dinleri, ırkları, renkleri ve dilleri birbirinden farklı olan ancak vicdanı Gazze'deki çocuklar ve kadınlar için atan yürekli insanlar tarafından protesto edilmeye başlamıştır. Özellikle geçtiğimiz hafta ABD'nin New York kentindeki Columbia Üniversitesi'nde öğrencilerin ve akademisyenlerin katılımıyla başlayan İsrail karşıtı gösteriler dünya genelinde onurlu duruşun başkaldırı fitilini ateşlemiştir. ABD genelinde onlarca kampüse yayılan ve bu insani duruşu derslerini iptal ettirmek, disiplin soruşturmasına sevk edilmek, hatta tutuklanmak pahasına sergileyen, eylemlere katılan, sesini yükselten tüm kardeşlerimize AK Parti Gençlik Kolları, Üniversiteler Teşkilatı olarak yürekten teşekkür ediyoruz.
Gazze'ye direnişe bin selam. Çorum'dan Gazze'ye direnişe bin selam. Çorum'dan özgür kalacak.
Palestine will be free.
Palestine will be free.
Good afternoon. I'll be reading.